Maden ayıklıyoruz. Yıkanmış madenleri biz kalite kalite ayıklıyoruz. Bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım. Yani çalışmak iyi bir şey. Hem destek yönden hem kendine özgüven sağlıyorsun. Her yönden yani iyi bir şey. Kendine güveni geliyor insanın. Maddi olsun, manevi olsun, toplum içinde saygınlığın var.
Bizim için sadece imkansız biraz zor olur. Zoru başarırız. Yani gayet işimizden mutluyuz. Dünya Kadınlar Günü, herkesin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Yani bizim arkadaşlarımızın da hem çalışan hem anne hem üreten hem eş. Bütün arkadaşlarımızı Dünya Kadınlar Günü kutluyorum. Çalışan kadın her zaman diktir, her zaman özgürdür, her zaman başarılıdır. Yani bütün kadınların çalışmasını isterim yani. Bütün kadınlar çalış, çalışsınlar.
Eşime, çocuklarıma destek oluyorum her zaman. Para kazanmak güzel yani eşimize, dostumuza. Öyle geçiniyoruz. Kadınların sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun herkese. Yani kadın, çalışan kadın dik duruyor, özgür ve başarıyor.
Manyezit madenin çıkarılması, bu tesislerde işlenmesi ki bu bayanlar çok iyi kalite yapıyorlar elle ayıklamalarına rağmen. İşlenen madenler fırınlarda bin sekiz yüz ila iki bin iki yüz derece arasında pişirilerekten sinter manyezit haline dönüştürülüyor. Sinter manyezit bir endüstriyel mineraldir. Refraktör tuğla yapımında, refraktör harç yapımında kullanılmaktadır. Biz e, tesislerimize sinter yaptıktan ayrıca tüm dünya piyasalarına hitap edecek şekilde refraktör harcı üretmekteyiz. Şu anda dünyanın kırk beş ayrı ülkesine ihracat yapmaktayız. Zaten üretimimizin yüzde seksen beşi ihracata yönelik. Tabii bu işi hep bu bayanlarla, diğer çalışanlarımızın hepsi birlikte yaptık. Biz birlikte bütünüz, birlikte bu başarıyı elde ediyoruz. Onun için bayanlarımıza da çok değer veriyoruz. İşte Kadınlar Günü olsun, Anneler Günü olsun, değişik etkinliklerde hep beraber oluyoruz. Onların motivasyonunu yüksek tutmaya çalışıyoruz. Bugün de bildiğiniz gibi Kadınlar Günü, Dünya Kadınlar Günü tüm bayanlarımıza kutlu olsun, tüm kadınlara kutlu olsun. Kadınlar Hayatımızın ve iş yaşamımızın değerleridir. Kadın demek, aile demek, anne demek, üreten demek, çilekeş demek. Hele bu bayanlar e, evlerinde oturmayıp kendi ailelerine ve Türkiye ekonomisine katkıda bulunmak için buraya kadar gelip çalışıyorlar ki onlar bu övgüyü çok çok daha fazla hak ediyorlar. Ve emeğinizle çalışıyorsunuz, tutkunuzla çalışıyorsunuz. Öncelikle bu nedenle sizi tebrik ediyorum. Dünya Kadınlar Gününüz de kutlu olsun. Buyurun. Buyurun. Buyurun bakalım. Buyurun.